Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel müziği olan bir oyun oynayacağız. Evet, hemen başlayalım. İndirmenizi tavsiye ederim. Hop hop. Yani bu oyunda çok pro değilim. Çok noob'um. Ama az çok iyi oynuyorum. Allah, çok kötü oynuyorum. Çok heyecanlı bir oyun arkadaşlar. Bence en heyecanlı oyun başka bir oyun ama. Oh, hayatımda ilk defa bu kadar çok yaptım. Şaka şaka. Aa, gitti ya. Ah be, en iyi skorum 34'müş. Neyse. Dedi. Abi bu kadar noobluk görmedim ben hayatımda. Abi ne kadar şanslıyım. Ama müziği beni rahatlatıyor. Bakın eğlenceli. Aa, bravo. Alkışlıyoruz. Arkadaşlar ben dört kollu muyum? Hem alkışlıyorum hem oyun oynuyorum diyeceksiniz. Yanımda kim var? Her zamanki gibi bu çocuk var.
Benim
Arkadaşlar bunun kanalı, şu arkadaşın kanalı gizli gizli bir kanal.
ya
O yüzden sadece gizli bir kanal olduğu için sadece bana abone olanlar demeyeyim de benim kanalımı takipte kalanlar bu kanalı öğrenebilecek.
Yenileri gelirse
Allah. Neyse neyse. Kanalın adı ne olacak? Evet, kanalın adı Surprise Motherfucker. Gizli oyuncu. Allah gitti. Gitti.
arkadaşlar surprise motherfucker değil. Gizli oyuncu.
4, 5. Abi tövbe tövbe ya. S ile başlayan bir şey diyeceğim kendime. Ah!
Ama K ile bitiyor. Troyu.
<laughs>
Dop. <laughs>
Özür dilerim arkadaşlar. Sikeyim ben böyle oyunun amına koyayım. Göt.
Arkadaşlar ben daha bir bile yapamıyorum ya. Arkadaşlar şimdi ben oynayacağım bakalım. Destur. <laughs> Ya dur. Bir kere daha oynayacağım bir dakika. Aha sıçtık. Aha sıçtık. Aha sıçtık. Aha. Aha. Aha.
Evet arkadaşlar, gizli oyuncu da yandı. Şimdi kalıntısız oyun.
Arkadaşlar benim adım Gizli. Kanalın adı Gizli Oyuncu. Benim adım Gizli, isim vermek istemiyorum. Ama bu nob evladım vermiştir belki. İzlemeyin ya.
Arkadaşlar benim lütfen beğenileri arttırın la.
Evet.
Yani ikimizin kanalına da.
Arkadaşlar ben daha açmadım. Küfür etmeyin bana.
Beyefendi onun kanalını ben açacağım. Değil mi?
Evet. Açmayı bilmiyorum ben. Sen açacaksın da ben yapacağım. Aa.
Evet arkadaşlar, neyse bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.